Ya bu, bu bildiğin nankörlük ya. Hainlik ya bu. Pıt hemen kırıldım. Pıt hemen kırıldım. Ne bu pıt pıt kırıldım ya? E lafa gelince ben savaşıyorum, delikanlı gibi seçiyorum. E nerede senin psikolojin ha? İki tane cümle mi yıkıldın? Bir konsey mi yıkıldın? Adem abiyle konuşuyoruz. Adem abi diyor ki bu kıza ne yaptınız ya diyor. Öyle bir algı yaratıyor ki sanki burada gerçekten sanki ıslak battaniyeleri verdik de barakada böyle ıslak ıslak yaptı. Sürgünde yatırdık bu barakada. Böyle bir algı yani. Öyle bir algı yani. Benim mavi takım hak etmiyor diyor. Senin son aldığın mağlubiyetleri hak etmedik biz. Şimdi hadi İstanbul'a git. Hadi bakalım.
Finale adım adım gittiğimiz, günleri birer birer Survivor'da erittiğimiz bu dönemde düellonun bu haftaki ilk adayı kim olacak, hangi takımdan çıkacak? Hikmet atak yaptı. Dıştan geldi, yerden sekip girdi.
Şurada oyunu bırakmasan.
Oyunu bırakmadım abi. Yerdeki şeyi arıyorum ya. Oyunu bırak.
Kız bitirecek zannettim.
Alakası yok. Geride bakıyorum orada var mı diye.
Sana yemin ederim parkurdan daha fazla yoruyor.
Sema bitirdi. Kim önce gelecek? Kim atışları daha iyi yapacak? Dokunulmazlık serisine hangi takım galibiyetle başlamayı başaracak?
Yemin ediyorum yırtığım esnedi ya.
Yırttıysan yırtılan yerde kalırsın lap diye, değil mi?
Şurada ağlama ya Ayşe o zaman. Burada da bacağım kopacak var. Burada masaya dayayıp da yeni bir atış değinecek olan var.
Ben insanım abi, ben tepki veriyorum. Ben tepki
E biz nasıl kazanacağız Ayşe ya? Gerçekten artık birilerini düzeltmeye, birilerinin beni aşağı çekmeye, yukarı çıkmaya artık bıktım ya, yoruldum ya.
Sizi ispiyonlayan kim? Bulduk dediniz. Dilşah da diyor ki beni diyor düşünüyorlar diyor.
Öyle bir şey yok. Bu hikayeyi yaratmasın abiciğim, böyle bir şey yok.
Sen Ayşe'nin ispiyonladığını düşünüyordun. Kim abi? Bir söyleyin de biz de bilelim ya.
O olayı ben çözümledim. Her şeyi de biliyorum şu anda. Bütün olay...
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.